Merhaba arkadaşlar. Bugün şarjlı vidalamanın kutu açılımını yapacağız. Ve daha sonra da deneyeceğiz. Bosch marka GSR 120 li, yani lityum pilli modeli. Buraya bir emniyet bandı koymuşlar. Kitapçığı. Bir adet yedek pil. 2 amperlik. Bir adet şarj aleti. 12 volt 1 amperlik bir şarj aleti. Şu şekilde şarj ediliyor. Cihazımız da bu. Üstünde de pili mevcut. Almadan önce araştırmalar yaptım. Bu şarjlı vidalamamız kömürlü bir cihaz. Motorlarımız kömürlü. Kömürsüz üretimleri de var Bosch'un. Onların fiyatları bir 500 TL civarı da daha pahalı. Onlar kömürsüz teknolojiyle üretilmiş motorlar kullanılmış. Mandren plastik. Ledi var. İki kademe ileri geri. Şimdi bir deneme yapalım. Hiç şarj etmeden.
Şu şekilde 9 santimlik bir akıllı vida. Bunların yanında şu adaptörleri de aldım. Gördüğünüz gibi 9 santimlik bir vidayı çok rahat bir şekilde daha şarj etmeden vidaladı.